Diyor ki Sayın Nebati, e, Sayın Bakanımız, e, fakire, fukara, yani emekliye, memura, dar gelirliye tabii ki diyor artış verin, rakamlar önemli. Fakir fukaraya vermek bereketi arttırır. Herhalde bakan da kabul ediyor fakir ve fukara olduğunu milletin.
Yani garibe gurabaya bir şey yapmak sevaptır. Sadaka vermiyorsunuz ya Sayın Bakanım. Sadaka değil bu verdiğiniz. otuz gün hizmet ediyor adam ya. otuz gün çalışıyor. Ama siz aynı bakanlar veya bakan heyetinin geri planındaki olan kişiler üç maaş alıyorsunuz, iki maaş alıyorsunuz. Bir maaşınız bile elli, altmış, yüz, belki iki yüz bin lira. Doğru söylüyorsunuz. Sizin oradan bakınca gününü emeğiyle, alın teriyle geçiren insanlar, insanları siz maraba görmeye başladınız. Sadaka verir gibi hissetmeye başladınız. Yazıktır. İşte zihniyet bazen boş bulunup bir ifadeyi ortaya çıkarır. Sayın Bakan'ın bu söylemleri aslında bir gaf değil. Gerçekten onların dünyasında, Ankara'da, bakanlıklarında veya çevrelerinde bir asgari ücretli var mıdır merak ediyorum. Bir göstersinler. Bir asgari ücretli var mı? Asgari ücretli nedir biliyor musunuz? E Y T'yi soruyorlar Sayın Bakan'a. O ne diyor ya? E Y T diye bir şey mi var noktasında bir cevaba geliyor. Dünyadan bir haberler. Onlar tamamen halka algı yapıyorlar. Sayın Bakan bundan bir yıl önce geldiğinde dedi, bir an önce dedi uyuyup altı ay sonrayı görmek istiyorum. Sayın Bakan gördü işte altı ay sonrayı. Buyurun siz de bizim gibi gördünüz. Siz bunu görerek mi gülüyordunuz o gün orada? Güya ekonomi toparlayacaktı. Ondan önceki biliyorsunuz Sayın Bakan da işte Şubat Mart'tan sonra iyi olacak, Mart'tan Nisan daha iyi olacak falan diyordu. Vallahi eğer bakanlıklar böyle ülkeyi idare ediyorlar ise asgari ücretliye gerçekten onlardan umutla bir beklentisi olanlara gerçekten hüsran bir Türkiye bıraktılar ortaya. Sayın Bakan'ın söylemlerini ben gaf kabul etmiyorum. Tamamen bilinçli, tamamen yetişme tarzları böyle. Onlar bakanlıktan emeğimiz karşılığında ödedikleri rakamı bize sadaka gibi verdiklerini düşünüyorlar. Yani biz onların marabasıyız gibi düşünüyorlar. Onun için Sayın Bakan kalbinden geçenleri söylemiş, gün yüzüne vurmuş içindeki ifadeler diye düşünüyorum.
Evet efendim.